Şu soru birçok insanın aklından geçmiştir. Cenab-ı Hakk'a itaat etmeyenler, sürekli ibadetlerinden uzak kalanlar, helal haram arasında ayrım yapmayan insanlar bu dünyada dertsiz tasasız daha rahat yaşıyorlar. Ama namaz kılanlar, helale harama dikkat edenler, İslami bir hayat yaşama çabası içerisinde olanlar hep bir imtihan içindeler. Hayatlarında hep bir zorluk var. Geliyor değil mi böyle sorular aklımıza? Bu gibi sorularda insanın ilk önce şunu bilmesi lazım. Cenab-ı Hakk'ın vermediği imtihan olduğu gibi verdiği daha ağır bir imtihandır. Fakat Allah Teala her zaman onun yolunda olanlara vermez. Yolunda olmayanlara da verir, belki daha fazla verir. Ali İmran suresi 178'de inkar edenler kendilerine vermiş olduğumuz mühletin sakın kendileri için hayırlı olduğunu sanmasınlar. Biz onlara ancak günahları artsın diye mühlet veriyoruz. Onlar için alçaltıcı bir azap vardır. Bakın, inkar edenlere nimetlerin fazla fazla verilmesi rahmet için değil kahır için olduğu belirtilmektedir. İşte bu duruma istidraç diyoruz. İstidraç Allah Teala'nın sevmediği kuluna, günahkar olan kuluna daha çok vermesidir. Allah insanlara doğru yolu hatırlatıyor, peygamberler, kitaplar ve öğütlerle yol gösteriyor. Fakat insanlar bu öğütleri unutup kendi arzularının peşine düştüğünde ne oluyor? En'am suresi 44. ayette Rabbimiz buyuruyor ki, kendilerine hatırlatılanları unuttuklarında onlara her şeyin kapılarını açtık. Nihayet kendilerine verilen nimetlere sevinip zevke dalınca onları ansızın yakalayıverdik. Bir anda ümitsizliğe kapıldılar. Bakın, onları istidraçla, Allah Teala'nın kanunu, adım adım yavaş yavaş anlamadıkları bir yerden yakalıyor. Allah Teala onlara azapla hemen tokat mı atıyor? Hayır hayır, tam tersine. Onlara istediklerini veriyor. Ev mi veriliyor, iş mi büyüyor, aile mi kuruluyor, sağlık mı yerinde? Her şey istedikleri gibi gidiyor. Ama işte burada büyük bir oyun var. Büyük bir tuzak var. Çünkü istidraç dediğimiz mesele mekriilahi, Allah Teala'nın tuzağı dediğimiz meseledir. Ama haşa, Allah Teala ben şu kulumu tuzağa düşüreyim mi diyor? Hayır hayır demiyor. İnsan kendi istekleriyle hata yapar ve Allah'ın verdiği nimetleri yanlış kullanabilir. Tıpkı Karun'un hikayesinde olduğu gibi. Allah ona ilim ve mallar verdi ama o bu nimetleri kendi bilgisi ve çabasıyla kazandığını iddia ederek kibirlendi. Şükretmek yerine kibirlenmiş ve Allah Teala'ya karşı isyan etmişti. Allah ona daha fazla verdi ama o daha da gururlandı ve sonunda ne oldu? Helak oldu. Cenab-ı Hak bu türdeki insanlara uyanması için fırsatlar verir. Ama eğer kişi ısrarla hatalarında devam ederse Allah Teala ona daha fazla nimet verir. Onu daha da kötüleşmesine, daha büyük bir tuzağa düşmesine yol açar. Bir insanın nehirde kayıkla yolculuk yaptığını düşünün. Suyun akışı o kadar sakin ve güzel ki yolculuğun huzurlu ve güvenli olduğunu düşünüyor. Günler geçtikçe daha da rahatlıyor. Nehrin her zaman böyle devam edeceğine inanıyor. Fakat fark edemediği bir şey var ki nehrin ilerleyen kısımlarında büyük bir şelale var. Akıntı onu yavaş yavaş oraya sürüklüyor. Ama o her şeyin yolunda olduğunu sanıyor. Tıpkı istidraç içinde olan insan gibi.
Her şey yolunda. Tam en rahat hissettiği anda aniden şelaleden düşüyor ve iş işten geçmiş oluyor. İstidraç tam da budur. İnsan isteklerine kavuştuğunu zanneder, kendini özgür hisseder, her şeyin yolunda gittiğini düşünür ama farkında değildir ki büyük bir felakete doğru sürükleniyor. Allah Teala bir insana veriyor, veriyor, veriyor ta ki o kişi gafletin zirvesine ulaşana kadar. Kendini en güçlü, en rahat hissettiği anda ansızın yakalanıncaya kadar. Sen Allah'ın verdikleriyle Allah'tan uzaklaşıyorsan o Allah'ın verdikleri nimet değil nikmettir, beladır. Namaz kılmadığın halde, harama helale dikkat etmediğin halde bir şeyler yolunda gidiyorsa bu durumdan çekin ve kork. Gerçekten nimet mi içerisindesin yoksa bir tuzağın tam ortasında mısın? Unutma, Allah Teala sevmediğine de çok verir.